Dur kardeşim, geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin?
Lan ne var?
Niye bu kadar tatlısın?
Anne! Bitti bitti. Anne gözüm yanıyor ya. Anne gözünü sikti.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Salak. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti gerçekten.
E Aykut, günün nasıl geçti bakalım? Hadi kız arkadaşım. Sen benim babam değilsin. Ve asla olmayacaksın. Sana asla baba demeyeceğim. Bunu aklından çıkartma, sen benim babam değilsin.
Kardeşim ne çekiyorsun? Halil abi.